Efendim, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Siz kalkın dünyanın en hızlı arabasını yapın, rekorları alt üst edin, 2000 beygire yakın güç yükleyin ve araba satmasın. İşte Rimac'ın başına tamı tamına bu geldi. Buyurun detaylara yakından bakalım. Rimac Nevera an itibariyle dünyanın en hızlı arabası. Tamamen elektrikli bir araç. 4 adet motoru var ve her bir teker ayrı bir motora bağlı. Ürettiği güç 1914 beygir. Hatta 2025 modelinde az sonra göreceğimiz gibi bu güç daha da yukarılara çıkıyor. Tork ise artık komik diyebileceğimiz 2360 Nm seviyesinde. Şimdi araç 4 ayrı motora sahip olduğu için her tekerin yol tutuşunu bağımsız şekilde optimize edebiliyorsunuz. Yolun sağ tarafı bir tık daha az yol tutuyor, sol tarafı biraz daha fazla yol tutuyorsa her tekere optimum gücü aktarabiliyorsunuz. Tabii bütün bunlar olurken arabanın düz bir çizgiden de sapmaması gerekiyor. Yolun fazla tutulduğu tarafta eğer tekerlekler daha fazla dönerse araç tabii bir tarafa doğru yalpalar. Onu da kontrol ediyor araç bütün bunları yaparken. Ve de sonuç olarak 0-100 kilometreye 2 saniyenin altında bir sürede çıkıyor. Süre tamı tamına ne kadar, o konuda elimizde çok net bir veri yok. Birkaç tane testi yapıldı ama çok ideal şartlarda, çok kontrollü şartlarda bu testler yapılmadığı için 1.7-1.8 saniye olarak düşünülen rakamı ben burada net olarak ifade etmekten kaçınıyorum. Ha bu arada araç bu kadar güzel yol tutuyorsa ben Ankara Çay yolunda bununla nasıl yanlayacağım diyorsanız yanlayabilirsiniz. Araçta drift modu da mevcut, hiç merak etmeyin. Bu arada şirket esasen yazılım uzmanı. Çünkü böyle bir optimizasyon problemi aslında baktığınızda o motorları üretmekten daha zor bir şey. Her tekerdeki tork miktarını 100 Hz'lik bir algoritma ile optimize ediyor. Daha önce bir videoda da buna değinmiştik ve birkaç değerli izleyicim altında beni de aydınlatan yorumlar paylaşmıştı videonun. Yani bir saniyenin %1'li ile ifade edilen bir süre içerisinde acaba o teker kayıyor mu bunu anlayabiliyor ve o tekere gönderdiği gücü ayarlayabiliyor. Her saniyede 100 defa bu ayarlamayı yapabiliyor. Zaten de şirket esasen bu yazılım entegrasyonu konusunda uzman olduğu için baktığınızda Hırvatistan kökenli bir şirket. Bakın düşünebiliyor musunuz? Hırvatistan kökenli bir şirket kalkıyor, dünyanın en hızlı arabasını yapıyor ve şirket öyle bir alkış alıyor, öyle bir göz dolduruyor ki Volkswagen bu şirketin üzerine çullanıyor, hisselerinin bir miktarını satın alıyor ve bu şirketin genel müdürü Mate Rimac adlı beyefendi şu anda şirketini Bugatti ile birleştirdi ve Bugatti'nin CEO'su oldu. Ve de tabii dünyalar kadar zengin oldu. Zengin olma hayali güden otomobil hayranı genç dostlarıma buradan önemli duyurulur.
Ancak bu kadar ekipman sonucu tabii araba çok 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 ağır. Tam bir fil, 2150 kilogram ağırlığında, korkunç bir şey. 120 kWh gibi çok büyük bir bataryaya sahip olmasına rağmen de menzil 460 kilometre gibi mütevazı bir rakam. Kıyaslamak gerekirse ekranda gördüğünüz tipi çok daha güzel olan Ferrari SF90, <laughs> fiyatı da daha ucuz, 1780 kilogram. Ferrari SF90 hibrit bir araç. Hem bataryası var hem içten yanmalı oldukça büyük ve güçlü bir motoru var. Ama tabii ki elektrikli menzili çok düşük. Elektrik kapasitesi, bataryasının kapasitesi sadece akselerasyonda yardımcı olmak üzere kullanıldığı için çok minimal tutulmuş. 2.4 milyon bu araca fiyat koyduğunuz zaman şirket CEO'sunun ifade ettiği gibi bu araçlar satmadı. Elde elde kaldılar. Zenginler diyor benzinli motor istiyor şirketin genel müdürü Mate Rimac ve 150 adet üretimi planlanan Nevera'ların sadece 50 tanesi şu ana kadar müşterilere teslim edilebildi. Ses bile tek başına çok büyük bir eksik olarak algılanıyor. Kimse böyle bir araca milyonlar ödemeye hazır değil. Bir de tabii bu lüks araçları alanlar tamamen keyif maksatlı alıyorlar gibi bir algı var ama bu doğru değil. Bu konuda da bir video yapıp çok ilginç bir takım gözlemleri ve verileri sizlerle paylaşacağım önümüzdeki günlerde. Bu araçları alanların neredeyse hepsi keyif öncelikli alsalar bile yarın öbür gün satarken kaça satarımı çok net şekilde düşünüyorlar. Şimdi prestijli olmayan, geleceği ne olacak o da çok belli olmayan bir markadan bahsediyorsunuz. Belki kısa bir süre sonra Porsche elektrikli de bundan çok çok daha üstün araçları piyasaya sürecek. Hatta neredeyse sürdü bile denebilir Taycan GT ile. Ve bu aracın 2.4 milyonluk alım fiyatının belki siz 5'te birine satacaksınız bu aracı 2 yıl sonra. Hal böyle olunca bir de tabii araç çok fazla heyecan vermeyince insanlar bu araca bu parayı vermekte çekiniyorlar. Ama şirket yılmadı, el büyüttü, <laughs> değil mi? O da ilginç. 2025 model Rimac Nevera R'de güç 2107 beygire çıktı. Tabii çünkü tek mesele oydu, yeterince güçlü değildi. Üretimini de 40 adetle sınırlamışlar. Fiyatını da bir tık yukarı çekerek 2.5 milyon yapmışlar ve pist için tasarladık diyorlar. Tabi böyle bir fiyat çektiğiniz zaman bol bol karbon fiber kullanma özgürlüğünüz oluyor. Bakın arka kanat çok şık bir karbon fiber. İlave olarak başka bazı karbon fiber parçalar görüyorsunuz. Tarihte hızlanma süresi fren süresinden kısa ilk araç budur diye iddia ediyor Rimac. 0-300 km hızlanması 8.7 saniye demiş. Tamam, gücü inanılmaz, torku akıl almaz seviyelerde ama yani 300 kilometreye 9 saniyenin altında çıkabilir mi? Vallahi bir an şüpheye düştüm yani. Bana bile inanılmaz geldi bu rakam, bu rakamları devamlı okuyor olmama rağmen.
Tabii şöyle bir konuya değinilmemiş. Özellikle gözlerim aradı onu basın bültenlerinde ve çıkan haberlerde. Pist için üretilmiş dediğinizde elektrikli araçları piste çıkarttığınız zaman bu araçlar çok ciddi hararet yapabiliyor. Acaba bu aracın hararet yapmaması, pistte 2-3 turdan fazla atabilmesi için soğutma sistemlerine çok büyük önem verilmiş mi? Çok ciddi soğutma sistemleri güçlendirilmiş mi? O konuyu ifade etmemişler. Ama güncel teknolojiyle soğutma sistemlerini ne kadar günceller, ne kadar güçlendirirseniz güçlendirin, bu araçlar piste çok uygun değil. Pistte birkaç turdan sonra önemli ölçüde hararet yapıyorlar. Aracı kenara çekmeyi reddeder, sürmeye devam ederseniz de çok ciddi güç kesiyorlar. Sese ilave olarak bakın, bir de elektrikli araca çok yüksek performans yüklediğinizde vites değiştirme hissi eksik kalıyor. Hani olur ya böyle her defasında böyle yeni baştan başlayan, her defasında bir defa daha macera yaşatan o vites değiştirme hissi eksik kaldığı zaman bir anda bir şaşırıyorsunuz. En deneyimli pilotlar bile bu hissi vermeyen, vites değiştirmeyen bir araca geçtiklerinde gafil avlanıyorlar, şaşırıyorlar. Özellikle işte virajlara girerken kaçıncı vitesle ne kadar zorladıktan sonra fren yapmam gerekiyor referans noktalarını kaçırıyorlar. Mesela bu nerede yaşandı? Formula 1'de Williams Continuously Variable Transmission dediğimiz vitessiz vites kutusunu, tırnak içinde vitessiz vites kutusunu denediğinde David Coulthard şaşkına dönmüştü. Bakın hemen onun videosuna beraberce bakalım. Şurada CVT vites sistemine sahip Williams'ı denerken David Coulthard'ı görüyorsunuz. Burada temel mantık şu, hani bisikletin viteslerinde de önde sizin pedalı çevirmekte olduğunuz pedalınıza bağlı olan küçük bir dişli vardır. Birinci vitesteyken arkada bu büyük bir dişliye bağlıdır. Ondan sonra arkadaki dişlileri küçülttükçe vites büyütmüş olursunuz. Her bir pedal dönüşü bisikleti daha büyük bir mesafe ileri götürür. CVT'de de arkada çok sayıda değişik dişli yok da bir koni var, bir böyle huni var. Huninin üzerinde zincir yukarıdan aşağı doğru kaydıkça vites büyütmüş gibi oluyorsunuz. Ama huninin üzerinde zincir yukarıdan aşağı doğru kaymakta olduğu için diğer zincire bağlı olan motor hızını değiştirmek durumunda kalmıyor. Motor aynı hızla dönmeye devam ederken vites yavaş yavaş ağır ağır büyüyor. O yüzden de motor aynı hızda dönmeye devam ediyor. Bakın nasıl ilginç bir ses çıkaracak burada böyle bir araç.
David Coulthard will not do any gear changing. The electronics do all the work for him.
Gördüğünüz gibi hiçbir vites değişim sesi, hiçbir motorun devrinde farklılaşma olmaksızın araç gitgide hızlanabiliyor. Ve bu sorunu kim çözmeye yeltendi ve bana sorarsanız belli oranda çözdü biliyor musunuz? Bir Porsche değil, bir Ferrari değil, Hyundai Ioniq. Hyundai Ioniq 5 aracıyla bunu çözdü. Hyundai dedi ki ya evet elektrikli motorda bir vites değiştirme hissi olmayacak. Vites değiştirmeden kaynaklı işte hızlanmanın vites geçmeden hemen önce devirde o kırmızıya yaklaştığınız anda biraz yavaşlaması, sonra vites değiştirir değiştirmez böyle yeni baştan bir canlanması, motor sesinde o yukarı aşağı oynama elektrikli araçta olmayacak ama biz bunu suni olarak koysak ve aslında bastıkça devamlı olarak hızlanabilecekken araç vites değiştirmeden hızlanmayı reddetse, birinci vites gibi bir vites uydursak, birinci viteste araç söz gelimi 50 kilometreye kadar gitse, birden ikiye atmazsanız da 50'de takılı kalsa, sırf insanlara bu hissi verme adına aslında biraz yalan söylesek nasıl olur dedi ve bakın Ioniq 5'te tam olarak nasıl bir sistem üretti onu göstereyim size. Ioniq 5'in şimdi hızlanmasına ve gösterge paneline bakın. Bana sorarsanız çok şeker. Bakın. Aslında araçta vites falan yok. Gördüğünüz gibi vites küçültmüş ve vites büyütmüş gibi oluyor. Vites küçültürken vites küçültmekten kaynaklı devir bir anda yükseliyor. Tabii aslında öyle bir şey de yok. Vites küçültürken aslında elektrikli motorun devri düşüyor. Çünkü daha yavaş gidiyorsunuz. Ama vites küçültmüş gibi bir egzoz sesi, tamamıyla sahte bir egzoz sesi üretiyor. Porsche buna çok ciddi bir sataşmada bulundu geçtiğimiz günlerde. Biz kesinlikle Hyundai'nin yaptığı gibi böyle bir sahtecilik yapmayı düşünmeyiz falan dedi ama bu aracı kullanan bloggerlar, vloggerlar ve çok deneyimli araba uzmanları çok iyi oldu diyorlar. Çünkü herhangi bir referans noktanız olmadan ne kadar hızlı gittiğinizi bilemediğiniz gibi viraja girerken ne kadar yavaşlamanız gerektiğini, virajdan çıkarken hangi noktada gaza basmanız gerektiğini çok zor tayin edebiliyorsunuz. Ha, deneyimli bir yarış pilotu belki 3 günde, belki 13 günde günün sonunda bu elektrikli araca da alışıp mükemmel kullanmaya başlayamaz mı? Başlar tabii. Ama siz biz keyif almak için bu arabaları kullanırken zihin mutlaka o vites değiştirme hissiyatını arayacaktır. Ve bana sorarsanız Hyundai'nin bulduğu bu çözüm de şahane bir çözüm. Ha, beğenmezseniz zaten bu özelliği kapayabiliyorsunuz. Şahane bir şey. İstiyorsanız düğmeye basın. Araçtan hiç bu sesler de çıkmasın. Vites değiştirme gibi bir olayı da olmasın aracın. Bu arada vites değiştirecekseniz isterseniz kendiniz şeylerle, direksiyon arkasındaki kulakçıklarla değiştiriyorsunuz. İsterseniz kendi değiştiriyor. İstemezseniz normal elektrikli araç gibi bastıkça sonsuza kadar gidiyor.
Efendim, kısacası bütün bu elektrikli devrimi spor arabalarda da bir çalkantı, bir sarsılma yarattı. Şu anda majör spor araba üreticileri, bir Ferrari'si, bir Porsche'si çok bir soğuk duş yaşamadılar henüz. Hala satışları güzel, hala mali sonuçlarına baktığınızda oldukça güçlü. Ama bana sorarsanız çok ciddi bir deprem geliyor. Spor arabalar alemini sarsacak çok ciddi bir zelzele yolda. O konuda ayrı bir videoyla neden böyle düşündüğümü de sizlere aktarıyor olacağım. Valla bizi eğlendirecek, gerçekten haber kanallarını meşgul edecek çok ilginç gelişmeler eksik olmuyor. Daha nice ilginç videolarla karşınızdayım. Kendinize çok iyi bakın.